TRT Teknopark programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün dijital eğitimin geleceğine ışık tutan özgün ve ilham verici bir buluşmaya tanıklık ediyoruz. Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen eTwinning 20. Yıl Kutlama Programı Ankara'da eğitimin dijital dönüşümüne sahne oluyor. Avrupa'da dijital eğitim işbirliğini teşvik eden eTwinning platformu 20. yılında Türkiye genelinden seçilen başarılı projeleri aynı çatı altında buluşturuyor. Öğrencilerin ve öğretmenlerin birlikte yürüttüğü bu projeler dijital çağın ihtiyaçlarına uyum sağlayan yaratıcı çözümler sunuyor. Etkinlikte yalnızca yerel değil, uluslararası başarı kazanmış projelerde dikkat çekiyor. Programın en dikkat çeken bölümlerinden biri ise Dijital İnovasyon Geçidi adlı özel seremoni. Milli Eğitim Bakanlığı Genel Müdürlerinin katılımıyla hayata geçirilen bu karşılamada teknoloji ve eğitimin birleştiği etkileyici bir görsel şov sergilendi. Türkiye'de ilk kez uygulanan bu yenilikçi sunum formatı dijital dönüşümde yeni bir yaklaşımın habercisi olarak görülüyor.
Merhabalar, Ankara Mamak ilçesi Sevgi Bahçesi Anaokulu olarak bir projeye başladık. Bu projeye Harezm projesi olarak yola çıktık. Daha sonra eTwinning projesine çevirdik. Bu projede kendi besinlerimi nasıl üretirim bunu ele aldık. Bunu ele aldığımızda sebzelerimizi önce filiz haline getirdik tohumlarımızı. Daha sonra topraklara dikerek büyümesini gözlemledik.
Bu projemizi uygularken aslında çocukların teknolojiyle çok sağlıklı bir başlangıç yapmalarını istedik. İlk basamaklarını, tanışmalarını bizimle yaşasınlar istedik ve bir yandan toprağa dokunarak, yaparak, yaşayarak öğrenirken diğer yandan da Web 2 araçlarını kullanarak oyunlar ve bitkinin gelişim aşamalarını fotoğraflayıp videoya dönüştürmeleri, oyunlar hazırlamaları onları çok heyecanlandırdı. Çünkü amacımız çocuklarımıza teknoloji sağlıklı bir şekilde kullanmalarını aşılamak. Teşekkürler.
Ben Başkent Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisi Ezel Selma Karakaya. Bugün burada yaptığımız projeleri anlatmak için bulunuyoruz. Okulumuzda eTwinning projesine katıldık. 10. sınıflar, 11. sınıflar ve 12. sınıflar olarak. Bizim projelerimizden bazıları logo tasarımları, elektronik ortamda logo tasarımları yaptık. Bunun dışında farklı ortamlarda oyun denemeleri yaptık. Cümle tasarıları, denemeler yaptık. Onun dışında farklı dillerde farklı kelimeleri öğrendik. Farklı kelimeler hakkında şiirler yazmayı denedik.
Ben Başkent Anadolu Lisesi'nden Yiğit Demirci, 10. sınıf öğrencisiyim. Biz arkadaşlarımızla beraber Hands on English, yani uygulamalı İngilizce projesinde çalışıyoruz. Biz 7 ortaklı bir Avrupa projesinin içindeyiz. Arkadaşlarımızla çevrim içi şekilde çalıştık ve hazırladığımız bu materyalleri TwinSpace adlı programa yönelttik.
Biz burada Türkiye'yi temsil ettik. Ayrıca bu hazırladığımız materyalleri yaparken Web2 kaynaklı sitelerden faydalandık. Yaptığımız projelerden bazıları yabancı dil farkındalığı, dil değişimi, resim diktesi ve bir çizgi roman oluşturma hikayesi oldu. Şu an son olarak bir çizgi roman geliştirdik. Bunu 7 tane ülke ortaklığıyla hepimiz görev paylaşımı yaparak tasarladık.
Merhaba, ben Pınar Aytaç, Mamak Bilim ve Sanat Merkezi'nin öğrencisiyim. Bu tablomuzda atık malzemelerden yararlandık. Buradaki cihazlarda gümüş, altın ve kurşun bulunur. Gümüş ve altın burada geri dönüştürülebilen değerli maddelerdir. Ama kurşun doğamız için zararlıdır. Bu malzemeleri dönüştürerek çevre kirliliğine önem dikkat çekmeye çalıştım.